Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yuridûne en yutfi'û nûrallâhi bi efvâhihim ve ye'ballâhu illâ en yutimme nûrehu velev kerihel kâfirûn. Huvellezî arsele rasûlehu bil hudâ ve dînil hakk liyudhhirahu aled-dîni kullihi velev kerihel müşrikûn. İlâ ahiril âyâ. Sadakallâhul azîm. Yuridûne, murad ederler. Kimler? Müşrikler, putperest müşrikler, Yahudiler, Hristiyanlar, bilumum İslam dışı olan ve İslam düşmanı olanlar murad ederler, isterler. Neyi istiyorlar? En yutfi'u, söndürmekliklerini. Nurallah, Allahu Teala'nın nurunu, yani İslam, İslam güneşini bi efvahihim, ağızlarıyla. Burada iki husus anlaşılmalı. Birincisi, bütün kafirlerin derdi ve davası nedir? Bunu anlamalıyız. Nedir? Allahu Teala'nın nuru sönsün, ortalık İslam nurundan mahrum olsun, karanlıkta kalsın. Ne kadar kötü insan varsa onlar hep karanlığı severler. Aydınlık, apayanlık istemezler. Kafirler İslam nurunun ortalığı tenvir etmesini, aydınlatmasını istemezler. Karanlık isterler. Bu bir. Bütün kafirlerin derdi ve davası budur. İslam'ın nurunu söndürmek. İkincisi, ikincisi onlar İslam nurunu söndürmek istemekte ve bunun için yaptıkları çalışmalarda kime benziyorlar?
Bir ahmak ve aptal bir adama benziyorlar ki, efendim yerden böyle göğe doğru, güneşe doğru üflüyor, ağzıyla güneşi söndürecek. Güneş, güneşi söndürmek isteyen insanın yerden göğe doğru üflemesi. Yani Allah-u Teala'nın nurunu söndürmek istiyorlar. Ancak bunu söndürmek için yaptıkları çalışma, yerden göğe doğru güneşi söndürmek için üflemeye benziyor. Böyle de yani bu kadar da zayıf, bu kadar cılızdır bunlar. Asla bu nuru söndüremezler. Yani bunu da anlamak lazım. Allah-u Teala'nın nurunu söndürmek isterler. Niyetleri bu, hedefleri, dertleri bu. Ve de bu nuru söndürmek uğrunda yaptıkları çalışmalar da yerden göğe doğru, güneşe doğru üflemeye benziyor. Onlar, o, o İslam nurunu söndürmeye çalışanlar, güneşi söndürmek için yerden güneşe doğru üfleyen insanlar gibi ahmaktır, aptaldır. Bunu da anlamak lazım. Ve ye'bellahu illa en yutimme nurahu. Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sirruhu buraya şöyle mana verirdi bu ye'ba kelimesine. Ve ye'ballah, ve Allahu Teala eşyadan hiçbir şeye razı değildir. Razı olmaz. Ve ye'ba, Allahu Teala hiçbir şeye razı olmaz. İlla ancak razı olur. En yutimme, tamamlamaya, nurahu, nurunu, velev kerihel kafirun. Kafirler nahoş görse de, hoş karşılamasa da, hoşlanmasa da Allahu Teala da nurunu tamamlamaktan başka hiçbir şeye razı olmaz. Demek ki kafirlerin yaptığı bir netice ortaya koymuyor ama kafirliklerini yapıyorlar. Kafir, kafirlik yapacak. Yoksa onların yaptığı güneşe kızıp yerden güneşe doğru üfleyen adamın üflemesine benzer. İslam'ı sevmiyormuş da, İslam'ı yok edecekmiş de, İslam'ı durduracakmış da, geç o işleri sen.
Güneşe üfleyen adam kadar zavallısın sen. Evet. Huvellezî, Allahu Teala ol zat-ı azimuşşandır ki ersele gönderdi Resulehu, Resulünü bil huda, hidayetle ve dinil hakkı ve hak dinle gönderdi. Hak din İslam olunca demek ondan öncekiler batıl oldu, geçersiz oldu. Peki Allahu Teala Resulünü hüda, hidayet ve hak dinle gönderdi. Niçin? Liyuzhirahu, o dini galip kılmak için, üstün kılmak için. Ale'd-dini külli, bütün dinlere. Velev kerihel müşrikûn, müşrikler bunun hoşlanmasalar bile. İslam ne için gelmiştir? Diğer dinleri yok etmek için gelmemiştir. İslamiyet'in hedefi batıl dinleri yok etmek, kazımak, kafirlerin kökünü kazımak değildir. İslam'ın hedefi diğer batıl dinlere ve o dinlerin e, müntesibi olan işte kafirlere galip gelmektir. Tekabbelallah, barakallah ila şerefi nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve meşayihina kâfe ve ila ruhu ruhina efendi babamız khassa ve ila ruhan şeyhina ve hadina ilallahil hac Mahmud Yufik khassa lillahi teala'l Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.